Yerli ve milli marka Kummucit sunar. Kummucit tasarruflu soba borusu sayesinde kışlar artık hem daha sıcak hem de daha ekonomik geçecek. Kummucit tasarruflu soba borusu Düzce Üniversitesi tarafından test edilmiş ve onaylanmıştır. Yapılan testte bacadan çıkan sıcaklık ortalaması standart soba borusunda 29 derece iken Kummucit tasarruflu soba borusu 15 derecedir. Böylece bacadan çıkan ısının %89'u içeride kalmaktadır. Bir kışta 2 ton kömür odun yakarken bu miktar tasarruflu soba borusuyla yaklaşık 1 tona düşmektedir. Aynı zamanda çevreye duyarlı olan tasarruflu soba borusuyla sobadan kaynaklı hava kirliliği yüksek oranda azalmaktadır. Kaliteli ve uzun ömürlü kullandığımız malzemeler tamamen %100 el işçiliği olup 2 yıl garantilidir.
Milletimize hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.